Evet, iki bin yirmi bir yılının en beğenilen dijital içerik üreticisi ödülünü vermek üzere yirmi ikinci dönem Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Eren Berke'yi sahneye davet ediyoruz.
iki bin yirmi bir yılının en beğenilen dijital içerik üreticisi Ali Biçim ve Mesut Can Tomay.
Niye benim tarafımdan gelmediniz? Sağ ol, sağ ol. Mikrofon. Hadi. Ali. Ali.
Söz sende.
Lütfen sen benim büyüğümsün. Önce sen konuş.
Pekala. Sevgili Ümit Hocam, sizi burada görmek çok zevk verdi. Bundan bir hafta önce zaten beraberdik.
Estağfurullah. O zevk bize ait Ali Bey. Hoş geldiniz Mesut Can Bey.
Hoş bulduk. Bu arada burada olmanın heyecanıyla size birkaç cümle etmek istiyoruz. E, diksiyonum ve artikülasyonum çok kuvvetlidir ama sevgili Dilan Çiçek Deniz burada değil galiba. Gitti. Yeni sarı saçlarıyla ilgili birkaç bir şey söyleyecektim ama olmadı, problem değil. Ee, sevgili Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencileri e, bizi bu ödüle layık gördü ama biz pandemiden beri çok e, canhıraş, inanılmaz aile olarak gördüğümüz bir ekiple çalışarak buraya kadar getirdiğimiz için bu serüveni öncelikle onlara burada olmadığı için bir kere teşekkür etmek istiyorum ve siz sevgili Yıldız Teknik Üniversitesi topluluğu, e, sayın dekanlarımız, sayın profesörlerimiz, e, sayın öğrenci işlerimiz veya e, adlarını şu an geçiremediğimiz her kim varsa kendi adıma teşekkür etmek istiyorum ve sözü sevgili partnerim eski çocuk yıldız Mesut Can Tomay'a bırakmak istiyorum.
İyi akşamlar. Ee, öncelikle bu ödül bizim için ayrı bir önem taşıyor. Çünkü bu bizim ikili kariyerimize başladığımızdan beri aldığımız ilk ödül töreni. Ee, cümleyi de yanlış kurdum ama olsun, biz Geç ödüllendirilmeye alışık bir ikiliyiz. Onun için problem yok ama en azından şöyle bir avuntumuz var. Binlerce Yıldız Teknikli'nin e, oyuyla aldık bu ödülü. Yıllar önce babamla aramda geçen minik bir tartışmadan bahsetmek istiyorum size. Henüz oyunculuk yaptığım yıllarda e, bir gala için takım elbise alışverişi yapacaktık. Babamla A V M'ye gittik. Ben bir hata edip Altın Yıldız Classics'ten başka bir seçim yapmayı denedim. Ve kendisi benimle o gün tartıştı. O gün bugündür hala görüşmüyoruz. Ve dönüp bana tek bir cümle etti. Yıldız'a altın yakışır. İyi akşamlar.
Kral, tebrik ediyorum.
Evet. Rektör yardımcımız Mesut Can Tomay'a sponsora yaptığı sinyalden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ama e, kendisi çok doğru bir şeyi söyledi. Biz e, eski kariyerlerimizi unutup, tabii birçok <laughs> insan onu unuttu YouTube'a girdikten sonra. E, hep böyle Altın Yıldız'a, Altın Yıldız ailesine göndermeler yaptığımız sürüsüne bereket videolarımız vardı. E, ki kendisi bugün Altın Yıldız gecesinde ama sırf sizler için e, Gucci'den bir mont aldı. Bence Mesut Can Tomay'a bir moral alkışı.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ödül gecikmiş olabilir ama üç yüz altmış reklam kampanyası neden geciksin? Onun için bu atıfta bulunmuştum. İyi akşamlar.
Güzel. Ama son ödül. Kanka ben kanal açtım. Bitti. Buraya kadar. Ben YouTube kanalı açtım. Video yok içinde ama açtım. on bin abonem var. Ciddiyim. Evet. Teşekkür ederim. Üstelik Altın Yıldız takımım da var. Hani daha ne yapayım Mesutcan? Teşekkür ediyoruz Ali Biçim ve Mesut Can Tomay'a.